Caitlyn, Karma. Bir dakika, Caitlyn olmuyor. Caitlyn C ile. <laughs> Karma, Kha'Zix. Aklıma daha gelmiyor.
Kha'Zix, Kassadin, Karthus, Kayle. Başka var mı? Daha yok. Gelmedi aklıma.
Kennen, Karthus, Kalista, Kindred, Kha'Zix. Kennen'i saydık. Başka var mı ya?
Katarina, King Darius. <laughs> Aa, kaç tane var? Bari onu söyleyeyim, bir kopya verin. Çok mu var? O kadar mı var? Oo. Katarina, Camille, K ile Camille. Caitlyn ama K ile yine aynı şekilde. Bu kadar. Aa, oo, oo. Ben bir şeye gideyim, doktora gideyim, vitamin, balık falan yiyeyim. Ne bu ya? Oha.
Kayle, Kha'Zix, Kassadin, Karma. Gelmedi aklıma başka.
Kassadin. Başka yok galiba ya.
Kayle, Kindred, Kemil olmuyor galiba. <laughs> Ya başka şampiyon mu yok lan? Var. Aa, zayıfım ben galiba. Kayle, Kindred.
Kayle, Kassadin, Karma. Bu kadar, daha yok sanırım. Yani büyük ihtimal.
Kayle, Kayn, Kayn. O kadar, <laughs> o kadar başka şampiyon gelmiyor. Baştan alsak olur. <laughs>
Kayle, Kassadin, Kha'Zix, Kennen.
Karthus, Kayle, Kassadin, Kha'Zix, Karma yok galiba başka.
Kalista, Katarina, başka bilmiyorum.
Harf söyleyeceksin, şampiyon söyleyeceğim.
Oh.
Time'a devam edeceğim. Kindred, Kayn, Kalista, yok başka yok.
Kayle, Kayn, Karthus var mıydı ya başka? Kled bitti. Bu kadar.
Aatrox, Anivia, Alistar, Azir, Ashe, başka çıkmadı.
Azir, <laughs> hızlı başladık ama bu hızlı bitti yani. Azir, aa, Alistar yok. <laughs>
Aurelion Sol, Alistar, Annie, Aatrox, Aphelios. Yeterli herhalde.
Aatrox, Akali. Aklıma yeni iki tane geldi. Büyük ihtimal yine on beş tane var ama.
Aatrox, Amumu, Ahri, Azir, Anivia, Aatrox saydım, Azir, Alistar. Bu kadar galiba bende. Bakayım. Bunda fena değilim çünkü genelde banlamaları ben yaparken en üstte boş ban atarken A'ları atıyorum, oradan saydım direkt.
Akali, Aatrox, Annie, Anivia, Alistar, Ashe bitti.
Ahri, Arix, lane'imde var mı? Atabak, Ali Atabak. At. Çok ilginç ya. Cidden donup kalıyor insan.
Aatrox, Akali, Amumu, Annie, Alistar.
Amumu, Anivia, Alistar. Başka gelmedi.
Annie, Aatrox, Amumu, Alistar, Anivia, Akali.
Alistar, Amumu, Aatrox, Akali. Aa, başka yok, gelmedi aklıma.
Syndra, Sion, Samira. Yok gelmiyor. <laughs> yüz kırk tane, yüz elli tane şampiyon var ya.
Soraka, Syndra, Seraphine. Bu kadar aklıma geliyor.
S ile başlayan Senna, Samira. iki oldu ilk kez. Kazanacağız bunu galiba. Senna, Samira. Ne var ki abi S? Seraphine, Soraka. Oldu mu? Bitti mi? Kameradan dolayı mı acaba? Kamera olmasa belki bilirdim bu arada. <laughs> Işıklar şey yapıyor, çok vuruyor abi. O gözler şey oluyor, kulaklara da ağza da yansıyor.
Samira, Singed, Soraka, Sylas, Shaco kadar.
Seraphine, Senna, Aerosol olmaz herhalde. A'yı kaydık yanlışlıkla. <laughs>
Seraphine, Sion, Samira, Shen.
Samira, Sylas. Kanka yok gitti vallahi yok. O an gelmiyor oğlum aklına.
Samira, Seraphine. Bu soru çok mu zor ya bu sorular? Yoksa şampiyon mu yok? Benim aklıma gelmiyor.
Samira. <laughs> Bir tane çıktı.
Thresh, Taric. Oğlum böyle düşünce yemin ediyorum imkansız ya.
E, Talon. Başka yok galiba ya.
Taliyah. Başka gelmiyor. Niye gelmiyor? Var mı ya?
Tahm Kench, Taric, Twisted Fate. Yok başka.
Tryndamere, Talon, Twisted Fate, Teemo.
Tahm Kench, Tion falan <laughs> böyle yok abi gelmedi aklıma. Bir şey gelmedi aklıma.
Tryndamere. Tryndamere'den başka yok mu ya? Aklıma niye gelmiyor? Tryn, Tryndamere geliyor bir tek. Ah olamaz abi. Tahm Kench mi? Evet unuttum. Başka yok değil mi ama iki tane? Thresh'i daha dün oynadım vallahi. Nasıl gelmiyor anlamadım.
İlk önce atıştırmalıklara girip hemen çikolata almam lazım. Çünkü gün içinde enerjiye ihtiyacımız oluyor çünkü. Hemen bir ikişer üçer tane söyledim. Buradan içecek almam lazım. Maçlardan önce Red Bull içmeden oynayamıyorum ben genelde. Hemen bütün takım için bir tane altılı ondan söyleyeyim. Veya dörtlü varmış. Dörtlü söyleyelim. Herkes içmiyor.
Hemen et ürünlerinden başlıyorum. Buradan kavurma ve pastırma bulmak istiyorum. Namet dilimli sucuk mucuk, al bunların hepsini. Jambon, pastırma, hemen geri gidiyorum. Başka dondurma alalım biraz daha. Mini bir şeyler aldık. O ne görmüyorum bile. Kağıt helva aldım. Dondurmayı da kestik. Ondan sonra ne var? Ee, kişisel bakım varmış. Gerek yok. Sıcak taze yemek alalım biraz da. Hızlıca yiyelim bunları da. Bir şeyler aldım tuhaf tuhaf. Tıkladım her şeye. Kazandık mı? Yaptık mı bu sefer?
Ben direkt online siparişte en sevdiğim kısma geçiyorum. Direkt şimdi off day dizi film falan filan izlerken cips çok iyi gidiyor ya. Bir de buraya içecek eklemek lazım. Süre doldu mu? Çok çok hızlı geçti ya. <laughs> Ben biraz yavaş seçiyorum ya normalde.
İlk olarak direkt Magnum eklemek istiyorum bu ı, altılı paketlerinden. Çünkü takımdaki herkes bayağı seviyor. Ee, sonra noodle ekleyeceğim ama noodle'ı bulamıyorum. Tamam, çikolata ekliyorum onun yerine. Bunu da severler. Son olarak da kendime soda Eklemek istiyorum. Maden suyu, suyu tarzı. Oldu herhalde.
Hop, önce bir hemen bugün off day bir Pringles yapıştıralım şöyle. Nerede abi? Bir iki tane bundan, iki tane paprika ekleyelim. Gaming House'daki arkadaşlarımızı unutmayıp hemen birazcık Cola Zero söyleyelim. Ekle, bundan çok lazım. Eyvallah. Geri dön. Bir kendime hemen en, bu aralar en çok içtiğim Lipton şekersiz Ice Tea. Sadece Migros'ta var. Ne kadar tuttu? seksen bir lira seksen kuruş.
Atıştırmalığa girdim. Çikolata söyleyeyim birkaç tane. Evde kalabalığız. Gofrete geçtim. Birkaç tane gofret söyleyeyim. Kuru yemişe geçelim. Yasak ama söyleyeyim şimdilik. Evde çekirdek yememiz vesaire. Cipse geçtim. Bunlar da yasak. Bisküvi söylüyorum. Cici, be Cici Bebe <laughs> söyleyeyim. Biz verdi birkaç küçük arkadaşımız var. yüz yirmi altı.
Hemen atıştırmalığa giriyorum. Oo bak, Napoliten Ülker çok severim. Napoliten patlatalım hemen birazcık. Ee, çikolata çok çekti canım şu an. Hemen içecek lazım bunların yanına. İçeceğe girdim. Bir kola iyi gider. Kola. Kola buldum. Kola söyleyelim. Dondurma, bir de dondurma üstüne. Hop buradan. <laughs> Dondurmaları abanalım hemen bir sürü. Biraz daha çikolata. Biraz daha çikolata. Oo, vitamin water çok severim. The Powerade. Afiyet olsun. <laughs>